Hı hı.
Hocam şimdi bizim Ülke Bilgisi ve Kültürel Öğrenme diye bir eğitim programımız var. Projedeki arkadaşlarımızla öğrencilerin farklı ülkelerden kültürlerini, geleneklerini ve günlük yaşamlarındaki keşiflerini öğrenmek için, bunlar için bizim yani onlara daha çok yakın olmamızı sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Biz katılımcılar olarak dijital araçlarla genellikle web üzerinden interaktif yaparak ve bu keşfin yolculuklarıyla aynı zamanda en büyük parçası oluyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunu yaparken eğleniyor, sosyalleşiyor ve öğreniyoruz. Polonya, Türkiye, Romanya ve Makedonya ülkeleri Almanca üzerinden bir araya gelip biz katılımcıların birlikte kültürler arası bir köprü oluşturmamıza yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimin amaçlarına gelecek olursak projedeki arkadaşlarımızla her ay farklı bir ürün ortaya çıkarıyoruz ve paylaşıyoruz.
Hı hı.
Belli bir programda tabii ki düzenli olması amacıyla uyuyoruz. Kim ilk zaman Kasım ayında projeyi oluşturma, yabancı ortakları davet etme ve tanışma aralıkları üzerinden ülkemizi tanıtan yemekleri pişirme.
Hı hı.
Ocak ayında bayrağımız ve bayrağımızın tarihçesi, Şubat ayında şarkılarımızı ve folklorlarımızı tanıtıp böylelikle 5. aşamanın 3'ünü tamamlamış olup projeyi de yarımlamış olacağız.
Ne güzel.
Peki bunları yaparken hedefimiz ne diye soracak olacağınızı tahmin ediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Projede bulunan herkese kültürel empatiyi aşılamayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Bunun yanında iletişim becerilerini geliştiriyor ve bunun aslında temel yegane amaçlarından bir tanesi de öğrencilerin kendine güvenini sağlamak oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Siz böyle de önce böyle bir projede bulundunuz mu öğrencilik hayatınızda veya hani bu tür projeler hakkında ne kadar bilgi sahipsiniz, bunu sormak istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani röportajın amacı bu.
Tamam. Öncelikle memnun oldum. Hoş geldiniz. Sizleri ağırlamak benim için keyifli. Öncelikle öğretmenlerimize sonra size teşekkür ederim. Bu proje bence amacına şimdiden ulaşmaya başlamış ki özgüveni yüksek iki tane öğrenci karşımda zaten. Sağ olun. Ben bundan son derece mutlu oldum. Hızlı cevap verecek olursak öğrencilik yıllarımda böyle şeyler yapıldı mı? Yapılıyordu. Ama hani şimdiki gibi dijital ortamlar bu kadar gelişmiş değildi. Ben 49 yaşındayım. Yaşımdan da anlaşılacağı üzere. Bildiğiniz gibi mektuplaşmalar, şu an eski klasik anlamda mektuplaşmalar vardı. O tür etkinliklere katılmıştım ben de öğrenciyken. Bilgi sahibi miyim derseniz şimdi günümüzde bilgi sahibiyim şu anlamda. Mesleğimiz gereği bu tür etkinlikler çok fazla yapılıyor. Ben de bundan okulunuzda olmasından son derece keyif duydum açıkçası, mutlu oldum. Sizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederiz hocam.
Yani gene okul müdürü olarak bu projeyi desteklemek için <laughs> desteklerken aklınızdan geçen düşünce neydi tam olarak?
Hı hı hı. Şöyle, valla çok hızlı ve doğaçlama oluyor açıkçası ama ben de bundan son derece mutluyum. Yönetici olurken ki aslında benim temel amacım oydu ve onu devam ettirmek üzere cevap vermiş olayım. Mesela siz şu an kaçıncı sınıfsınız? 11'siniz değil mi?
Onu hocam.
10'sunuz. 10. sınıfın edebiyatı, matematiği, tarihi, coğrafyası, işte tarih, edebiyatı bunları belirliyor ve siz bunları okuyorsunuz. Ben şey düşünüyorum hep, 10. sınıfın edebiyatı başka hangi okulda nasıl okutuluyor? Başka ülkede bu işler nasıl yapılıyor? Eğitimin işte destekleyen unsurları neler? Eğitim sadece okul müdüründen ya da öğretmenden ibaret değil. Bir kere öğrenci merkezli olması esas ya. Artı onun yanında bu tür etkinliklerle desteklenmesi. Özellikle iyi örnekleri alıp uygulamak hep benim Yani yapabildiğim oranda amaçlarımdan olmuştu. Bu da onlardan birisi mesela. Yani bu etkinliği yaparken biz Nurol hocanızla biraz konuştuk. Ayşe hocanız biraz değindi. Tatil dönemine denk gelmişti olurları için. Bana videoları aldılar çok kısa ve biraz da bilgi verdiler. O kapsamda çok mutlu oldum ve elimizden geldiğince maddi ve manevi diyelim diğer konularda hep arkanızdayız, yanınızdayız. Amacımsa yani bizim de burada öğrencilerin gelişimine destek sağlamak. Benim de sizlerin yaşında çocuklarım olduğu için ben son derece önemsiyorum bu işleri. Olmasa da önemsemek lazım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. Siz biraz böyle kısa olsun deyince ben de kısa. Yoksa çok uzun konuşabiliriz. İsterseniz sizlerle ilerleyen zamanlarda bu projeyle ilgili ya da bununla beraber başka projelerle ilgili her zaman konuşmaya, görüşmeye ve destek sunmaya hazırım. Bu şekilde bitirmiş olalım.
Tamam hocam. Teşekkür
Teşekkür ederiz
Tamam.
ederiz
Tamam.
hocam bize zaman
destekleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
ayırdığınız için.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz hocam röportajda da bulunduğunuz için.
Kolay gelsin.
Projemizi, amacımızı ve hedeflerimizi dinlediniz. Peki bunun hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi bu uzun zamandır devam eden bir proje zaten. Bunun farklı farklı çalışmalar yapıldığı haline şahit olduk daha önce okullarda. Sunumları da yapıldı. Şu açıdan çok güzel oluyor. Sizler başka ülkelerdeki, başka yerlerdeki insanlarla, çünkü Türkiye'deyiz, Türkiye'de yaşıyoruz, belirli bir fanusun içerisinde yaşıyoruz haliyle. Sosyal hayatta, işte sosyal medya gibi vesaire vasıtalarla da başka ülkelerdeki insanlara ne yaptığını biliyoruz, öğreniyoruz aslında. Doğru öğrenme yöntemlerinden bir tanesi de bu. Çünkü belli kendi akranlarınızla, kendi eğitim kademenizdeki insanlarla bir iletişim kuruyorsunuz ve o iletişim vasıtasıyla hem kendinizi tanıtmış oluyorsunuz, kendi kültürünüzü, kendi dilinizi, onlara bir kültürel aktarım sağlamış oluyorsunuz. Hem de onlardan belirli bir aktarımı geri dönüt almış oluyorsunuz. Bu faydasının yadsınamaz olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık dünyada ülkelerin sınırları artık sadece haritalar üzerinde var. Dünya artık globalleşmiş diyoruz. Meşhur bir laftır. Her coğrafyadaki insanın birbirinden haberi var. Dolayısıyla sizin de bu kültürel etkileşimi sağlamanız bizim açımızdan önemli. Bir diğer avantajı da bence şu. Dünyada veya Avrupa'da özellikle bizim coğrafyamızın çok yanlış tanındığını düşünüyorum ben. Bu coğrafyayı tanıtmakta en etken şey içinde yaşayan, o coğrafyayı tanıyan, bilen, içinde büyümüş olan, farklı farklı memleketlerden olan sizlersiniz. Ve bu doğru aktarımı yaptığınızda bizi ne düşündüğümüzü, iç dünyamızı daha iyi tanıyacaklarını düşünüyorum karşı tarafında. Ha, karşı tarafın tanıması, bizi iyi bilmesi çok önemli olmayabilir ama bizim ne olduğumuzu anlatmamız önemli esasında burada. Onların bizi nasıl tanıdığından önemli ziyade bizim ne olduğumuzu doğru şekilde anlatmamız gerektiğini düşünüyorum. Çok güzel bir işe kalkışıyorsunuz. Eğitim öğretim hayatınızda unutmayacağınız anılar biriktiriyorsunuz. Bundan 5 sene sonra, 10 sene sonra belki de çok farklı şekilde, farklı zeminde konuşabileceğiniz, edebileceğiniz bir ortam ve hayat kurmuş oluyorsunuz kendinize. Umarım bahsettiğimiz amaçlar projelerde genelde böyle biraz ikinci plana atılır ama umarım sizler için güzel şeyler kazandırır. Karşı taraf için de ziyade inşallah güzel şeyler kazandırır.
Bizim okulumuz için yaptığınız şeyler için de biz de sizlere teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Bir de şöyle bir sorumuz var. Siz daha önce eğitim hayatınız boyunca böyle bir projede bulundunuz mu?
Ben eğitim hayatımda böyle bir projede bulunmadım. Şöyle, üniversite okurken Erasmus gibi bir projede bulunduk biz. Buraya gelen Erasmus öğrencilerine ev sahipliği yaptık. Afrika kökenli öğrenciler de yaklaşık 30 kadar öğrenciydi. Yurtta kalıyorlardı, biz de yurtta kalıyorduk. O şekilde bir iletişim kurduk. Çok faydalı oldu bizim açımızdan. Ben hala iletişimdeyim birçoğuyla. Yani bu coğrafyada yaşayan insanların tanıdığımız zaman önce biz bir kültür şoku yaşıyoruz tabii de. Ama sizinkine benzer böyle mektup yazdığımız, işte iletişim kurduğumuz bir projenin içerisinde bulunmadım. Erasmus biraz daha farklı bir şey. Ama o da bende unutulmaz şeyler bıraktı. Bunun da sizde öyle olacağını düşünüyorum.
Proje başlarken yani buna müsaade ederken aslında müdür yardımcısı olarak içinizden ne geçiyordu yani hani bu bir yere varır mı? Hani ne gibi düşünceler?
İçimden geçen şey, biz burada attığımız her adımı öncelikle kendi öğrencimiz üzerinden düşünüyoruz. Sizlerin belirli ufkunun genişlemesini sağlamaya çalışıyoruz. Buna yaptığımız her şey dahil. Bu projedeki temel amacımız da oydu yani. Ufkunuzun bizimle gelişmesi. Siz burada eğitim görürken biz de görüyoruz gençler. Yani biz de sizin kazandığınız şeyleri biz de öğreniyoruz aslında. Bu proje vasıtasıyla arkadaşlarımız birçok şey öğretti bize. Bunu ümit ediyorduk. Ümit ettiğimiz şeyi de bulduk aslında. En önemli şey perspektifinizin, ufkunuzun olabildiğince genişlemesi. Yani sadece biz Ümraniye'deyiz. Ümraniye'den ibaret bir ufkunuz olsa da hayatta aç kalmazsınız. Burada da hayatınızı idame ettirecek şeyler var. Ama ufkunuzu genişlettiğiniz zaman düşüncenizi de genişletirsiniz. Dünyanızı da genişletirsiniz. Olaylara bakış açınızı da genişletirsiniz. Tek düşüncemiz, isteğimiz buydu. Buraya varırsa zaten biz de projeyi amacına ulaştırmış mutlu bir öğretmeniniz olmuş olacağız.
Teşekkür ederiz hocam. Başka eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başka eklemek istediğim bir şey yok. Tekrardan teşekkür ederim.
Projemize, amacımızı ve hedefimizi dinlediniz. Peki siz daha önce böyle bir projede bulundunuz mu? Ve proje hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya, eTwinning kulübünde hiç yer almadım. Ama bence çok güzel. Yapılabilirse çok güzel. Yurt dışından arkadaşlar edinirsiniz. Yabancı dilinizi geliştirirsiniz. Dünyaya daha güzel bakabilirsiniz. Yani özellikle lise ve üniversite düzeyindeki öğrencilerin birbiriyle etkileşime girmesi Avrupa ile aramızdaki kültürel sorunları da çözer. Yarın bir gün tatile gidersiniz mesela onların yanına. Onlar sizin yanınıza gelir. Onlar bizim kötü insanlar olmadığımızı öğrenirler. Bizim insanımızın iyi olduğunu görürler. Onlar bizi tanımıyorlar yani. Zannediyorlar ki onlar biz kötü insanlarız zannediyorlar. Avrupalıları sevmiyoruz zannediyorlar. Veya tersi de olabilir yani. Siz de onları bilmiyorsunuz aslında. Onların evlerine, köylerine gidip hem yabancı dilinizi geliştirirsiniz, hem onların kültürünü öğrenirsiniz. Böylece ülkelerimiz arasında bir diyalog kurarsınız. Gayet güzel olur. Destekliyorum yani. Her zaman da yanınızda olurum.
Teşekkürler. Bizim okulumuzda olması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani çok güzel yani. Olursa harika olur. Müthiş bir şey olur yani. Çok şeref duyarım. Çok güzel olur yani. Tebrik ederim sizi yani.
Çok teşekkür ederim.
Bu tür projeleri duydunuz mu? Hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunu merak ediyoruz.
Evet, ben daha önce görev yaptığım okullarda bu tür projelerle öğrencilerimiz bulundu. Ben bizatihi işin içinde olmadım ama bu tür programların, bu tür projelerin çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü milletlerin birbiriyle kaynaşması, birbirini tanıması, ön yargılarının ortadan kaldırılmasına vesile olacağını, bunun da çok ihtiyacımız olan, hele bu dönemde dünyanın çok ihtiyacının olduğunu düşündüğüm barışı ve kardeşliği yeniden tesis edeceğine inandığım için çok önemsiyorum bu tür projeleri. Şimdi bizim gibi tarihin en eski milletlerinden birinin kendi kültürünü başka milletlere, başka toplumlara tanıtmış olması, tabii bunu yaparken de kendi değerlerini, kendi gelenek ve göreneklerini yaşayarak, hal lisanıyla deriz biz, anlatmaktan öte yaşayarak karşı tarafa göstermesi çok önemli bir kazanım ortaya koyacağını, bizimle alakalı ön yargılı olan milletler var Avrupa devletlerinde, Batı dünyasında. Bu ön yargıların yıkılacağını, dünyanın en merhametli, dünyanın kültür ve medeniyetine çok önemli katkısı olan Türk milletini tanımalarına da vesile olacağı için çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ve şunu sormak istiyorum. Bizim okulumuzda bulunması hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de burada bir öğretmensiniz neticede.
Elbette ki biz İstanbul'da bir okuluz. İstanbul'da bu medeniyetin en önemli mihenk taşlarından biri olan bir şehir. Tabii kendi öğrencilerimin de bu işin içinde olması beni ayrıca mutlu ediyor. Çünkü ben biliyorum ki benim öğrencilerim kendi kültür değerlerini yaşar ve karşıdaki insanlara da bu değerleri en iyi şekilde öğretir. Bu da bizim medeniyetimizde mesela Yunus Emre'ler vardır. Yunus Emre'nin bir ifadesinde şöyle söyler. Biz gelmedik kavga için, bizim işimiz özgür, sevgi için, hakkın evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik. İşte bu kardeşlik tesisini inşa edebilsek, farklı toplumlara, mesela ben Slovakya herhalde diye arkadaşlar ifade etmişti. Slovakya ile böyle bir partner okulumuz varmış. Onunla kültür alışverişi yapılıyor. Yani Slovakya bize çok uzak bir yer değil aslında. Osmanlı Devleti zamanında Slovakya'yı biz yönetmişiz. Bizim toprağımızmış Slovakya. Bu anlamda da o toplumlara tekrar gitmek, tarihimizde olduğu gibi güzel yönlerimizi tekrar göstermek, kaynaşmayı tekrar tesis etmek, dünya barışına da kardeşliğe de işte katkısı olacağını ve aynı zamanda dediğim gibi Osmanlı medeniyetinin bakiyesi olan Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kıymetli gençleri olan sizler inşallah en güzel şekilde okulumuzu da milletimizi de temsil edecek oradaki gençlere bizi tanıtacaksınız. Bu da kaynaşmamıza ve barışa önemli bir katkıda bulunacağını düşünüyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Başka eklemek istediğiniz bir şey yok.
Bu tür çalışmalarınızda başarılar diliyorum. İnşallah daha da artar. Farklı coğrafyalara da gidilir.
İnşallah.
Farklı coğrafyalarla da irtibata geçilir. Hele Afrika gibi bize çok uzak olduğumuzu zamanda irtibatımızın olmadığını ama yeni yeni TİKA diye bir kurumumuz var. TİKA ile birçok coğrafyaya açılıyoruz. Dünyanın bizi tanımaya çok ihtiyacı var. Bizi Bilmek, bizim tarihimizden gelen o ne diyelim misyonumuzu tekrar dünyaya tanıtmak, hele işin içinden çıkılması, bu dönemde kaosların, gözyaşının, katliamların sürdüğü, güçlünün haklı olduğu bir dünyaya biz yeniden haklının güçlü olduğunu öğreteceğiz inşallah. Bunu da sizin sayenizde bu tür projelerle yapacağız. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür
Çok teşekkür ederiz
İnanıyorum ki
ederiz hocam.
hocam.
en güzel şekilde bizi temsil edecek ve tanıtacaksınız.
Teşekkür ederim. Bulundunuz mu daha önce öğrencilik hayatınızda? Hani bu proje hakkında ne düşünüyorsunuz?
Daha önce hiç böyle bir projede bulunmadım. Erasmus benzeri bir şey girişimim olmuştu ama o da yarıda kalmıştı. Hiç ve bu yüzden de İngilizce hazırlık okumuştum lisede aslında ama hiçbir zaman böyle karşılıklı bir yabancı dil konuşma imkanım olmadığı için dilimde köreldi ve kendime bu konuda güvenmiyorum mesela. Normal gramer anlamında iyiyimdir ama konuşma anlamında ya da kendimi ifade etme anlamında her Türk gencinde <laughs> olduğu gibi büyüdüğün zaman da yetişkin olarak da benzer problemi yaşıyorum. Sizin için bu çok güzel bir girişim. Bu yaşta hani bu şeyi kırabilmek. Çünkü insan farklı kültürdeki birisiyle konuştuğu zaman ancak hem dilini geliştirebilir hem de gerçekten kültürel anlamda paylaşım oldukça bilgimiz de daha artar. Sizin için çok güzelmiş.
Bu okulda böyle bir proje olması hakkında ne düşünüyorsunuz? Siz de bu okulda bir öğretmensiniz.
Hı. Şu an gurur duydum okulda böyle bir girişimde bulunmanızdan. Çok güzel bir fikir. Hem dediğim gibi kültürleri tanımamız için çok güzel ve okulumuzun da adı hem ülkemizin hem okulumuzun adı yurt dışında o iletişimde olduğumuz ülkelerde duyulmuş olacak. Bu da gurur verici ve güzel bir gelişme.
Teşekkür ederiz. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Yani başarılar diliyorum size. Çok güzel, inşallah güzel bir şekilde sonuçlandırırsınız projenizi. Takipte olacağım o zaman ben de. Çok hoşuma gitti.
Teşekkür ederiz hocam.
<laughs> Rica
Bize vakit ayırdığınız için
Evet, sağ olun hocam.
ederim.
teşekkürler.
Rica ederim.
Bu kadar. Projemizi, amacımızı ve hedefimizi dinlediniz. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz nelerdir? Siz daha önce böyle bir projede bulundunuz mu?
Böyle bir projede bulunmadım açık söylemek gerekirse ama ablam da İngilizce öğretmeni. O bu tarz projeleri çok sık yapıyor ve bizde şu tarz bir algı var. Sanki böyle dil öğretmenleri bu tarz projelere işte başlatır, devam ettirir, öğrencileri bu projelere dahil edermiş gibi bir algı var. O algının da başlangıç noktası sanırım eTwinning'i tam olarak bilmememizden kaynaklanıyor. Yine genel olarak Türk milleti olarak dil konusunda ne yazık ki konuşma konusunda özellikle büyük problemlerimizden kaynaklanıyor.
Evet. Peki bizim okulumuzda bulunması hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bizim okulumuzda bulunması hakkında okulumuz için güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. İnşallah sizin öncülüğünüzle devamı da getirilir. Böylelikle öğrencilerimizin özgüvenleri yükselir. İşte ne bileyim dil öğrenmeleri kolaylaşır ya da kültürleri daha kolay tanıyabilirler.
Umarız. Eklemek istediğiniz başka bir şey?
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz hocam. Teşekkür.